Günaydın, iyi hafta sonları. Ekonomi Arası'nın hafta sonu programıyla karşınızdayız. Kritik bir haftayı geride bıraktık. Öne çıkanları aktaralım. Ocak ayında enflasyon beklentileri aştı. TÜİK verilerine göre aylık enflasyon yüzde altı nokta altmış beş artışla dokuz ayın en yüksek seviyesine çıktı. Yıllık enflasyon ise yüzde elli yedi nokta altı yükseliş kaydetti. Enflasyon Araştırma Grubu ENAG Ocak için aylık enflasyonu yüzde dokuz nokta on sekiz, yıllık enflasyonu ise yüzde yüz yirmi bir nokta altı olarak hesapladı. İstanbul Ticaret Odası tarafından her ay açıklanan İstanbul enflasyonu ise aylık bazda yüzde beş nokta doksan dört, yıllık bazda ise yüzde seksen artış kaydetti. Yıllık enflasyon geriledi ancak aylık enflasyondaki yükseliş dikkat çekti. Yaklaşık dört yıldır aralıksız yükselen enflasyon Ocak'ta hız kazandı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed faizleri beklentiler dahilinde yirmi beş baz puan arttırdı. Bankadan gelecek dönemde faiz artışlarının devam edeceği mesajı geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nde her ayın ilk cuması açıklanan kritik istihdam raporu da piyasaların odağındaydı. Ocak'ta tarım dışı istihdam beş yüz on yedi bin kişi artarak beklentileri aştı. İşsizlik ise yüzde üç nokta dörde geriledi. Fed'in yanı sıra Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı da vardı. Banka faizi elli baz puan arttırdı. Faiz kararından bir gün önce ise enflasyon verileri açıklandı. Ocak'ta aylık enflasyon yüzde sıfır nokta dört azalırken yıllık enflasyon yüzde sekiz nokta beşe geriledi. Haftanın diğer öne çıkanlarıyla devam edelim. TÜİK verilerine göre iki bin yirmi ikide turizm hedefleri tuttu. Turizm gelirleri yıllık bazda yüzde elli üç nokta dört artışla kırk altı nokta iki milyar dolara yükseldi. Yabancı turistlerin gecelik ortalama harcamaları seksen dokuz dolar oldu. Ancak yabancı turistlerin kişi başı ortalama harcamaları yıllık bazda yüzde on iki nokta üç düşüşle dokuz yüz bir dolara geriledi. iki bin yirmi üçte ise altmış milyon turist elli altı milyar dolar turizm geliri hedefleniyor. Dünya Altın Konseyi verilerine göre Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası iki bin yirmi ikide en çok altın alımı yapan Merkez Bankası oldu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası geçen yıl toplam yüz kırk sekiz ton altın satın aldı. Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu Aralık'ta yapmış olduğu sunumda bu duruma dikkat çekmişti. Kavcıoğlu dünyada altın rezervini en fazla artıran bankalardan biriyiz demişti. Dünya Altın Konseyi'nin raporunda ayrıca merkez bankalarının etkisiyle altına olan talebin son on yılın zirvesinde olduğu ifade edildi. Geçtiğimiz haftanın en önemli veri ve gelişmelerini aktardık. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.